Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün nasıl geç, geçiyor günüm onu paylaşacağım sizinle. Saat şu anda sekiz elli geçiyor ve günlerden pazartesi on sekiz Nisan ayındayız. Şimdi ben kızımı gittim okula götürdüm, hazırladım onu. Saat yedi buçuktan beri onunla uğraşıyorum. Şu anda işte saat dokuza doğru geliyor. Artık derse başlayacağım. Önce masamın üstünü şöyle bir temizleyeceğim. Bardaklar var işte, e, silgi tozları var. Onları bir temizleyeceğim. Sonra geometriyle güne başlayacağım. E, bugünkü ders programım şu şekilde, bunları yapmayı hedefliyorum. Bakalım yetiştirebileceğiz mi? Hep birlikte göreceğiz. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Saat sekiz elli beş geçiyor ve kronometremi başlattım. Muhammed Elçi hocamla çokgenler çalışmaya başlıyorum. Merhaba arkadaşlar. Şu anda bir, bir saat kırk dakika oldu gördüğünüz üzere ve çokgenlerle ilgili iki video bitirdim. İki videonun ikisi de yaklaşık otuz dakika. Hani biri yirmi sekiz, biri yirmi dakika öyle bir şeydi. Tabii kendim de çözdüğüm için biraz uzun sürdü. Bir de üçüncü videonun da son üç, üç video aslında ama üçüncü videonun böyle son on dakikası kalmıştı. Onu halletmiştim yani. Toplamda yani üç video bitirdim <laughs> diyeceğim ve o şekilde ilerleyeceğim. Ee, ve itiraf etmeliyim ki şöyle bir şey yapıyorum. Biraz da ondan uzun sürmüş olabilir. Ya da kendim de çözüyorum. Ondan da uzun sürmüş olabilir. Şimdi sıkılmayayım diye ben matematik veya şey e, geometri çözerken şöyle bir şey yapıyorum. Kulaklığı açıyorum ya şarkı dinliyorum ya da e, sevdiğim bir işte e, bir program olur. Onu izliyorum. E, o şekilde e, matematik ve geometriyi eğer soru çözüyorsam mesela hocadan dinliyorum ya, hocadan dinliyorum mesela kendim çöz, şu kısımlarını dinliyorum. Soru çözümü kısmına gelince kendim çözerken bir yandan istediğim programı açıyorum. O yüzden bir tık daha uzun sürmüş olabilir. Ama canım sıkılıyor aksi halde ne yapayım? Şimdi e, yine geometriden devam edeceğim. Dörtgenler konusundan Muhammed Elçi Hocam Driver'ından e, P D F'sini paylaşıyor. Allah razı olsun. Ben onu şimdi yazıcıdan çıkartıyorum. Evet, çıkıyor kendisi. Şimdi dörtgenler konusuna başlayacağım birazdan. Bir tık ara verdikten sonra. Gel bakalım minnoş. Şu anda saat on bir sekiz geçiyor ve ben yeniden derse oturuyorum. Ee, bu kadar erken oturmamın sebebi şu anda eşim evde, birazdan işe gidecek. Ee, o çocuğa yemek yedirecek. Ben de dersin başına geçiyorum. Geometriyle devam ediyoruz.
Evet, dört video geometriyi çalışmış oldum. Şu ana kadar iki saat kırk beş dakika çalıştım bu arada. Şunu da şöyle işaretleyelim. Şimdi sırada hangisini çalışırım? Hmm, bir düşüneyim. Bir video Yelda Hoca bir dinleyeyim diyorum. Öyle bakalım bir. Yelda Hocam'ın yirmi yedinci videosundayım. Edat, bağlaç ve ünlemi çalışacağım. Videomuz kırk sekiz dakika ama ben iki hızda dinleyeceğim. Ee, kitap olarak da şunu kullanıyorum. Bu da Önder Hoca'nın hani, e, kitabı. Şöyle Ethem ve Önder Hoca diye geçiyor. O şekilde Önder Dönmez'di galiba hocamızın ismi. Şöyle bir bakalım. Önder Dönmez, evet. Selamlar. Ee, saat şu anda dördü üç geçiyor. Yani on altıyı sıfır üç diyeyim. Çocuğumu aldım. Ee, geldim bir güzel okuldan aldım geldim. İşte ona bir şeyler hazırladım. Yedi. Şimdi minik e, bebişime yoğurt yedireceğim birazdan. Videomun bitmesini bekliyorum. Hem de yoğurt biraz ısınsın dışarıda. Ee, onun dışında ne yaptım? Uyudum. Evet, en son e, uyudum birazcık. Çok uykum geldi. Alerji ilacı kullanıyorum. O bende çok fazla uyku yapıyor. Uyudum. Onun haricinde bir video, Yelda hocamın videosunu bitirdim. kırk sekiz dakikalık. O videoda şey, iki hızla dinlediğim için zaten yirmi dört dakikada falan bitiyor. Yani yarısına düşüyor. Şimdi bir saat yirmi dört dakikalık videom var. Onu da yaklaşık kırk dakikasında falanım. Onu bitireyim, sonra çocuğuma işte şey yedireceğim. Yoğurt yedireceğim. Sonra da çorba yapacağım. Sonra tekrar Yelda hocamla devam ederim diye düşünüyorum. Çünkü Yelda hocadan dört tane video seyretmem gerekiyor. Şu ana kadar iki video seyretmiş olacağım. Eğer bu videoyu da bitirince dört video Yelda diyor. İnşallah <laughs> yani bitirebilirim. Bakalım programı göreceğiz. O şekilde devam ediyorum. Bu arada neyi öğreniyorum? Bağlacı öğreniyorum. D bağlacını. D bağlacını öğreniyorum ve bakın D bağlacı böyle şeymiş. Yani çok güzel. Ben hayatımda hiç bilmiyordum gerçekten bu Türkçe dil bilgisini. Hmm, ek gibi böyle pasif değilmiş. Cümleye çok güzel anlam katıyormuş. Bakın şarkıdaki D bağlacı. Bir de bu şarkı e, Yıldız Tilbe'nin e, Emmi şarkısı. Çok enteresan. Yani e, <laughs> insana aşk acısı çektiriyor. Yani e, olma... Şimdi çok şükür ben eşim aşığım, eşim bana aşık. Yani e, aşk acısı çekecek bir durum yok. Ama ömründe hiç aşık olmayan birisi de dinlesin. Şu şarkıyı dinlesin, yani aşk acısı çeker. Öyle bir şarkı. Bakın D'ye bakın, D bağlacına. Nasıl vurgulu. Sen de sev. Diyorum.
Aşk acısı çekme.
Neyse. Bir şarkı arasından sonra devam edeyim hızlıca. Bu video, bunu şey, bu Yelda hocamın videosunu bitireyim de iki video bitmiş olsun en azından. Sonra çoluk çocuk çorba vesaire. Saat şu anda on sekizi yirmi üç geçiyor. Ben yaklaşık kaç saat çalışmışım bakayım bir. dört saat elli altı dakika oldu şu anda. Ve e, dört video Yelda hocamın videosunu izledim. İki hızlı izliyorum arkadaşlar bu arada. Şöyle yapalım, yoksa zaten yetiştiremem. Ee, şimdi ben yemek hazırlayacağım. Bir şeyler yapacağım. Sonra e, bebeğime yemek yedireceğim derken en az benim en az minimum iki saatim yok yani <laughs> çalışamayacağım gibi duruyor. Sonra e, muhtemelen hangi dersten başlarım bilmiyorum. Canım hangisini isterse ama yani yetiştirmek istiyorum programımı. Saat şu saat oldu, hala geometri ve e, Türkçeden Yelda Hoca'dan ancak çıkabildim. Bunun sebebi de sabah, benim gece üç dört gibi kalkmam gerekiyor. Onu kalkamadım, geç kalktım. Sebebi ondan diye düşünüyorum. Bugün o yüzden gece çok çalışmak istiyorum. Fazla uyumak istemiyorum ama sürekli uykum geliyor. Hayırlısı olsun. Muhtemelen şu en baştan problemlerden başlarım diye düşünüyorum. Ee, bir şu yemek işlerini falan halledelim. Görüşmek üzere. Saat şu an dokuza geliyor. Ee, kızlarımı uyutmam gerekiyor. Onları uyutacağım. Ve e, şu ana kadar toplamda altı saat çalıştım. En son yaptığım şey de yirmi soru problemlerle ilgili soru çözdüm. Şu şekilde. E, şu kitabı çözüyorum. Sıfırdan sonsuza T Y T yazıyor ve K P S S'ye de geçerli. Günlük yirmi soru çözme hedefim var. Onu bitirdim. Şimdi onu işaretleyelim birlikte. Şöyle bir sorun var. Ben uyuturken kalktım ya mesela. Bir şekilde o da uyanıyor. Kızım da bebeğim de. Bilmiyorum, inşallah onu uyuturken kalkabilirim. Çünkü daha o kadar çok şey var. Hiçbirini yetiştiremedim. Çok üzülüyorum bu konuda. Ne yapacağım bilmiyorum. Yatarken belki bir video sayısal mantık e, izleyebilirim. E, kızım uslu durursa bakacağız duruma göre. Görüşmek üzere. Saat on oldu şu anda. E, kızlarımı uyuttum. Şimdi sayısal mantık videosu izleyeceğim. E, yirmi iki dakika elli beş saniyelik Muhammed Elçi hocamın yüz elli birinci videosundayım. Toplam yüz otuz, yüz altmış iki video. Bir video izleyeceğim sadece sayısal mantıktan. Evet, başlayalım. Evet, sayısal mantık bir video izledim. Zaten kısa videoydu işte. Saat onu on iki geçiyor şu anda. Hani çok vakit geçmedi. İki hızla dinlediğim için çabuk bitiyor. Bir video sayısal mantık izlendi. Şimdi Aker Hoca'dan devam edeyim diyorum. İki video Aker Hoca. Evet.
Aker hocamın videosu, iki tane videosu toplam otuz dokuz dakika falan ediyor. Şimdi bunu iki hızla dinleyeceğim yine galiba. Bakayım bir hızı kaç ayarlamışım. Evet, iki hızda dinleyeceğim. Ee, bunu da bitirelim hadi bakalım. Saat onu kırk sekiz geçiyor. İki video Aker e, hocadan dinledim. Toplam ikisi otuz dokuz dakika sürüyor dedim. Tabii iki hızla dinliyorum. Ee, yani verimli oluyor mu hiç bilmiyorum. Yani sorularda göreceğiz. Bazılarını kendim çözmeden direkt hocadan dinliyorum. Soru çözmek gerekiyor bol bol. Başka türlü oturmaz ama yapacak bir şeyim yok. Bir yerden başlamak gerekiyor. İnşallah soru çözecek kadar da vaktimiz kalır diyorum. Bir sonraki programlarda. Şimdi yirmi dakika Kadir Gümüş hocamın e, paragraf kampı var tek videoda. Şu şekilde ben bir saat kırk iki dakikasını dinlemiştim. yirmi dakika dinleyeceğim. Yani e, iki saat dolunca bırakacağım yaklaşık olarak. Şu anda saat on bir dokuz geçiyor. Demek ki gece kalkabilseydim ben programı Allah'ın izniyle yetiştirebilecektim. yirmi dakika Kadir Gümüş dinledim. Ee, paragraf kampından. Şimdi iki video Rüştü Hoca dinleyeceğim. Ee, programı bitirmeden yatmak istemiyorum ama bilmiyorum. Uykum da geliyor bazen. Şimdi bu iki video Rüştü Hoca toplamda kaç dakika sürüyor? otuz iki dakika video. Hani fazla değil. Ben bu Rüştü Hoca'yı bir buçuk veya bir yetmiş beş hızda dinleyebiliyorum. Çünkü zaten hızlı konuşan bir hoca. Bunu ikide dinleyebiliyorum. Şimdi Rüştü Hoca'nın videolarını bitirelim. Geriye bunlar kalacak bakalım. Evet, Rüştü Hoca'yı açtım. Başlayalım. Şu anda yedi saat yirmi dakika oldu toplam çalışma sürem. İki video Rüştü Hocam'ı da bitirdim. İşte çok uykum geldi. Videonun bir kısmında böyle gözüm <laughs> gitmiş. Uyumuşum resmen olduğum yerde. Yani yatacağım artık büyük ihtimalle. Günü yedi saat yirmi dakikayla kapatacağım gibi. Ama şu kısımları gece kalkıp bitirmek istiyorum. Ee, böyle kalsın istemiyorum yani. Ee, bu programı baştan aşağı uyumak istiyorum. Böyle yarım yamalak kalsın istemiyorum. elli soru matematikte sıra. Ee, bakalım bunu çözecek miyiz veya ne zaman çözeceğiz. Görüşmek üzere.